Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine geçen derste yaptığımız gibi soru çözümüne de devam ediyoruz. Duyu organları ile ilgili. Şimdi göz kusurları ile ilgili bir doğru cevap testimiz var. Bununla başlayalım. İlkinde ne diyor? Göz kaslarının düzgün çalışmaması ile katarak oluşur diyor. Arkadaşlar bu ifademiz yanlış. Çünkü katarak değil, göz kaslarının düzgün çalışmaması ile şaşılık hastalığı oluşuyordu. Peki katarak neydi? Katarak ise e, merceğin saydamlığını yitirmesiyle oluşan bir rahatsızlıktı. Diğerine bakalım. Uzağı net görüp yakını net görememe durumuna miyopluk denir demiş. Bu ifademiz de yanlış. Yakını net görememeye miyopluk değil, hipermetropluk. Hiper, hipermetropluk denir. Hipermetropluk ince kenarlı mercekle tedavi edilir. Evet, bu ifademiz doğru. Hipermetrop ince kenarlı mercekle, miyop ise kalın kenarlı mercekle tedavi ediliyordu. Diğerine bakalım. Kırmızı ve yeşil rengi ayırt edememe durumuna renk körlüğü denir. Evet, bu ifademiz doğru. Renk körlüğü kırmızı ve yeşili ayırt edememe hastalığıydı. Diğerine bakalım. Renk körlüğü sonradan oluşan bir göz kusurudur. Hayır, bu ifademiz yanlış. Renk körlüğü kalıtsaldır ve doğuştan gelen bir göz kusurudur. E, korneanın kavislenmesiyle astigmat oluşur demiş. Evet, bu ifademiz doğru. Astigmat korneanın daha sivrileşmesiyle, kavislenme, kavislenmesiyle oluşan bir hastalıktır ve neyle tedavi edilir? Silindirik mercekle. Silindirik mercekle tedavi edilir ve bunlar bunlarda bulanık görme rahatsızlığı vardır. Devam edelim. Katarak silindirik mercekle tedavi edilir demiş. Bu ifademiz yanlış. Katarakt e, ne ile tedavi edilir? Anca ameliyatla. Ameliyatla tedavi edile, edilebilir. Miyop tedavisinde kalın kenarlı mercek kullanılır. Evet, miyopta kalın kenarlı kullanılırken hipermetropta ince kenarlı mercek kullanılıyordu. Korneanın tedavi edilemediği durumlarda kornea nakli yapılabilir. Evet, kornea nakli yapılabiliyor tedavi edilemediği durumlarda. Diğerine bakalım. Göz sağlığını korumak için yapılması gerekenlerden beş tanesini yazalım. Ne yapılabilir göz sağlığını koruma, göz sağlığından korumak için? Ee, çıplak gözle, mesela çıplak gözle güneşe bakılmamalıdır.
Değil mi? Veya e, televizyon, bilgisayar veya tablet gibi e, programlarda uzun süre ve yakından izlenmemelidir. Ayrıca e, A vitamini göz için önemli olan A vitamini yeterli miktarda alınması gerekiyor. Şimdi devam edelim. Şimdi kulakla ilgili e, dış kulakta bulunan yapıları ve bu yapıların görevlerini kısaca boşluklara yazalım isteniyor. Şimdi bizim üç çeşit e, kulak e, şey yapımız vardı. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Şimdi dış kulakta e, ne gibi yapılar bulunuyordu? İlki kulak kepçesi, değil mi? Peki kulak kepçesinin görevi ne, neydi? Çevreden gelen sesleri, çevreden gelen sesleri toplamak. Çevreden gelen sesleri toplama görevi dış kulakta bulunan kulak kepçesinin de. Peki daha sonra bir de kulak yolu vardı. Kulak yolu ise kulak kepçesinden gelen sesleri nereye iletecekti? Kulak zarına iletmede görevliydi. Bir diğer yapımız ise kulak kulak zarı. Peki kulak zarının görevi neydi? Kulak zarı gelen sesi dalgalara ve titreşimler halinde iç kulağa iletmesini sağlıyordu. Kulak zarı. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle dolduralım. Kulakta bulunan nokta nokta kulak içi ile dış ortam arasındaki basıncı dengeleyen yapı neydi? Östaki borusu. Kulak içi ile kulak kulağın dış ortamındaki basıncı dengeleyen yer östaki borusuydu. İşitme sinirleri iç kulaktaki nerede bulunuyordu? Sal, salyan, gozda bulunuyordu. Kulaktaki nokta nokta beyincikle beraber vücudun dengesini sağlayan hangi yapıydı kulaktaki? Yarım daire kanalları. Yarım daire kanallarıyla beyincikle beraber vücudun dengesi sağlanıyordu. Orta kulak ile iç kulak birbirine neyle bağlanıyordu? Oval pencereyle. Oval pencereyle orta kulak ve iç kulak birbirine bağlanıyordu. Üç tane yapı var. Gelen ses, ses titreşimlerin şiddetini arttırır. Bu üç peki neydi? Çekiç, örs ve üzengi kemikleri. Bunlar yine vücudumuzda en küçük kemiklerdi. Bakalım sesin kulağa geldikten sonra izlediği yolu sırasıyla yazalım. Önce ses dalgası geliyor. Nere, nerede toplanıyor? Önce kulak kepçesinde.
Kulak kepçesinden nereye gidiyor? Kulak yoluna. Kulak yolundan nereye iletiliyor? Kulak zarına. Kulak zarından sonra çekiç, örs ve üzengi kemiklerinden oval pencereye, oval pencereden salyangoza, salyangozdan, salyangozdan sonra da işitme merkezine, işitme merkezine giderek duyma olayı gerçekleşiyordu. Devam edelim. Evet, şimdi e, aşağıdaki burun yapılarını ve bu yapıların görevlerini eşleştirelim diyor. Burnun iç yüzeyini saran salgıdır. Bu salgının adı nedir? Mukus salgısı. Burnun iç yüzeyini saran salgıya ne diyoruz? Mukus salgısı. Buruna girmeye çalışan tozları tutan yapı ise burun kılları. Yine salgı da tozların tutulmasını sağlıyor. Sarı bölgede bulunan ve uyarılı, uyarıları alan e, yapı ise neydi? Koku almaçlarıydı. Kokuların buruna geldikten sonraki izlediği yolu yazalım. Önce koku tanecikleri nereye geliyordu ilk olarak? Burun deliklerinden, burun deliklerinden giriyor. Daha sonra sarı bölgeye gidiyor. Sarı bölgede koku almaçları vardı. Sarı bölge, şu aşağı yazayım. Sarı bölgeden sonra koku almaçlarına. Koku almaçlarından sonra orada sinirler buluyor, bulunuyordu. Koku sinirlerine. Koku sinirlerinden sonra da koku alma merkezine, koku alma merkezine giderek koku e, beyne iletilmiş oluyordu. Devam edelim. Aşağıda verilen dil görseli üzerinde dilde bulunan tat tomurcuklarının yoğun olduğu bölgeleri yazalım demiş. Şimdi dilin en arka kısmında, ortada en arka kısımda bulunan hangi tattı? Acı tadı. Peki dilin en ucunda bulunan bölge hangi tadı alıyordu? Tatlı. Ön taraf yanlarda bulunan hangisini alıyordu? Tuzlu.
Daha arka yanlarda bulunan ise ekşi tadı almakta, daha yoğun bölgelerde. Yine dil sağlığını korumak için neler yapılabilir? Ee, çok aşırı sıcak ve aşırı soğuk olan e, maddeler tüketilmemelidir gibi örnekleri yazabiliriz buraya. Şimdi devam edelim. Derinin kısımları. Alt deri, üst deri ile ilgili yapıları eşleştirelim diyor. Bakıyoruz. Bizim iki çeşit, iki tabakada oluşan derimiz vardı. Biri üst deri, diğeri ise alt deri. Üst deri dediğimiz yapı biliyorsunuz ki cansızdı. Burada sadece ne bulunuyordu? Renk pigmentleri bulunuyordu, değil mi? Alt deride ise e, kan damarları nerede bulunuyordu? Alt deride. Ayrıca ölü olan ölü hücreler neresiydi? Üst deri ölüydü ama alt deri ölü deri değildi. Ter bezleri yine alt deride bulunuyordu. Duyu almaçları alt deride, yağ tabakası alt deride ve kıl kökleri de alt deride bulunan yapılardandı. Aşağıdaki boşlukları verilen kelimeler ile dolduralım. Vücutta yeterli insülin salgılanmadığında hangi hastalık görünüyordu? İnsülin salgılanmadığında diyabet hastalığı, değil mi? Diyabet görülüyordu yeterli insülin salgılanmadığında. Bir doku ya da bir organda bulunan hücrelerin kontrolsüz çoğalmasına kanser diyorduk. Hücrelerin kontrolsüz şekilde çoğalmasına kanser deniyor. Eklem ve kaslarda ağrı yapan, hareketi zorlaştıran hastalığa ise romatizma diyoruz. Romatizma. Midenin iç yüzünde oluşan doku kaybına ise ne diyoruz? Ülser. Ülser bir mide rahatsızlığıdır. Tiroid bezinin fazla büyümesine hangi hastalık? Guatr. Guatr. Böbrek kanallarında oluşan sert kitlelere ne diyoruz? Böbrek taşı. Böbrek taşı. Akciğer dokusunda bakteri ve parazitler sebebiyle iltihap oluşmasına zatüre. Akciğer dokusunda bakteri ve parazitler sebebiyle iltihap oluşmasına zatüre diyoruz. Böbreklerin işlevini yerine getirememesi durumunda böbrek yetmezliği, böbrek yetmezliği. Büyüme hormonunu, hormonunun fazla salgılanmasıyla da devlik meydana gelir arkadaşlar. Evet, buradan sonrasında ben size test göndereceğim. Bu testleri çözmenizi isteyeceğim. Hepinize iyi çalışmalar.